Herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Pizza tarzında harika oluyor. Hemen tarifime geçiyorum. 2 su bardağı sütümü ılıttım. Yoğurma kabına ekledim. 4 yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. 1 paket instant maya. Instant maya yerine kuru maya da kullanabilirsiniz. Eğer kuru maya kullanacaksanız böyle karıştırdıktan sonra 7 dakika kadar bekletin. Mayamız aktif hale gelsin. Yaş maya ve instant maya da böyle bekleme süresine gerek kalmıyor. Karıştırıp hemen yoğurma işlemine geçebiliyoruz. Yani mayalanmasında herhangi bir sorun olmuyor. 1 su bardağı sıvı yağ ekledim. 2 tane yumurtanın akını ekledim. 2 tatlı kaşığı tuz ve 9 su bardağı unla da hamurumun yoğurma işlemine geçiyorum. Unumuzu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü unun markasından mutlaka farklılık gösterecektir. Detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Hafif elimize yapışır bir hamur oluyor. 9 su bardağı unumu yedirdikten sonra kıvamı bu şekilde oluyor. Elime birazcık sıvı yağ döküyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Ben genelde bütün hamur işlerimde bu işlemi yapıyorum. Hamurun kıvamını gerçekten çok daha güzel yapıyor. Hem de elinizde kesinlikle hamur kalmıyor. Hamur yoğurmayı da sevebilirsiniz bu şekilde. Yaklaşık birkaç kez elime sıvı yağ dökerek hamurumun kıvamını oldukça yumuşattım. Çok güzel bir şekilde yoğurdum. Elimizde çok fazla hamur kalmıyor. Kalan hamurları da çok rahat bir şekilde alıp hamurun içerisine katabiliyorum. Oldukça yumuşak bir hamur oluyor. Sizlere hemen kıvamını gösterdikten sonra üzerine uygun bir tane streç film ya da poşet kapatın. 1 saat mayalandırın. 1 saatin sonunda hamurumuz ikiye katlanıyor ve kıvamını görüyorsunuz, muhteşem. Öncelikle hamurumuzun havasını alalım. Sonrasında da tezgahımıza birazcık un serpiştirelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım ve 3 eşit parçaya bölerek beze haline getirelim. Bu şekilde tam 3 tane pizza yapmış olacağız. Pizza poğaça desem daha doğru olacak. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi de öneririm. Üzerine bez örtüyorum. İç malzemesini hazırlayana kadar da biraz bekletiyorum. İç malzemesi olarak 400 gram kıyma, 1 tane kuru soğan, 1 tane domates, 2 yeşil biber, 1 kapya biber, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ kullanıyorum. Burada ben eşim soğan ve domatesi yemediği için ilk önce diğer malzemeleri çektim. Sonrasında karıştırdıktan sonra kıymayı ikiye böldüm. Sizler bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Direkt bütün malzemeleri çekerek katıp karıştırabilirsiniz. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına not olarak düşüyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Harcımı ben ikiye böldüğüm için de tuz ve baharatları da tekrardan böyle karıştırıp ikiye bölerek ekledim. Söylemiş olduğum gibi sizler bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Hepsini aynı anda bir kase içerisinde karıştırabilirsiniz. Elimle çok güzel bir şekilde karıştırıyorum ve kenarda bekletiyorum. Tezgahımızı unlayalım. Merdane yardımıyla ilk hamurumuzu açabildiğimiz kadar açalım.
Hamurumun açma işlemi bittikten sonra fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime hamurumu aldım. 200 gram kadar da rendelenmiş kaşar kullandım. Kenarlarına böyle kaşarlarımızdan bolca koydum. Sonrasında da kenarlarını böyle kapattım. Orta kısmına da bolca kıymalı harcımızdan koyalım. Kaşığımızın arka tarafıyla orta kısmına yayalım. Tarifimizde 2 tane yumurta kullanmıştık. Akını hamuruna ekledim. Sarısını da üzerine ayırdım diye söylemiştim. Kenarlarına yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Hamurumuz kızardıktan sonra üzerine tekrardan kaşar peyniri serpiştirelim. Yaklaşık birkaç dakika tutmanız yeterli. Kaşar peynirimiz eridikten sonra çıkartabilirsiniz. Bu tarifte sanki pideyi, pizzayı, poğaçayı üçünün lezzetini bir tarifte birleştirmiş gibi bir tat alıyorsunuz. Hamurumun lezzetine, kıvamına gerçekten çok ama çok güveniyorum. İsterseniz bu hamuru yoğurduktan sonra simit yapabilirsiniz. Poğaça yapabilirsiniz. Gerçekten her türlü kullanabileceğiniz muhteşem bir lezzet oluyor. Görüntüyü görüyorsunuz. Lezzetinin de gerçekten garantisini veririm. Mutlaka denemenizi de öneririm. İzledikten sonra beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Sayfamı takip alırsanız sevinirim. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.